Buyurun.
Ne bu?
Reşat Bey gönderdi. Halil Bey tarafından.
Halil Bey hala gelmedi mi?
Hayır efendim, daha gelmedi.
Mithat amca bir gelir misin?
Ne oluyor?
İhtarname göndermiş. Hisselerini istiyor.
Bu bir savaş ilanıdır.
Aynen öyle. Pes edeceğimi sanıyorsa yanılıyor. Bırakıp gider miyim ben, aptal mıyım?
Aferin, gitme tabii. Ben güçlerimizi birleştirelim derim. Halil tek başına at oynatmasın. Çok ciddiyim.
Ne yapacağız?
Önce kutu konusunda anlaşalım istersen.
Benimle pazarlık mı ediyorsun?
İstersen daha çetin bir pazarlığı Halil'le yap.
Kutuyu istiyorsun.
Kutuyu istiyorum.
Git al o zaman.
<laughs> Halil'in evinin anahtarı mı?
Evet, evle ben ilgilendim biliyorsun.
<laughs> Harikasın.
Hı. Yalnız bu anahtar çok ucuza gitmeyecek, haberin olsun. Bunun karşılığında hem hisselerim bende kalacak, hem senin hisselerinin bir kısmını istiyorum.
Bana bak. Şansını zorlama.
Sen bilirsin.
Anlaştık.
Avukatını çağır. Hemen.
<laughs> Aydın Bey'le görüşmek istiyorum. Ben Mithat Ateş.